Ka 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 ka. Ka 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 ka. Bak. Bak. Hop, bak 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 kuşlara bak bak. Ay. Ay kuşlara bak. Ay. Bak denize bak denize. Bak bak kuşlara bak. Bak bak kuşlara bak. Huu. Huu. Bak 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 kuşlara bak bak bak. Oo. Gördün mü? Kuşları gördün mü? Oo, bak. Bak deniz. Evet deniz. Oo bak. Deniz. Ne bu? Deniz. Evet. Deniz. Hay hay. Hay hay. Deniz. Hay hay. Hay hay. Hop bak. Şöyle geçelim. Bak. Gördün mü denizi? Hoppa. Gördün mü denizi bak. Bak. Hop. Bak. Bak. Bak deniz gördün mü denizi? Bak. Oo dalgalara bak. Oo dalgalara bak. Gördün mü dalgaları? Hadi yola girelim. Bu tarafa gidelim. Evet, hadi gidelim. Tut direksiyonu. Zili çal. Oo kuşlara bak, kuşlara. Kuşlara bak. Uhu. Gördün mü? Kuşları gördün mü? Bak. Hey. Gak gak. Kuşlar. Kuşlar. Bak kuşlar. Tut. Direksiyonu tut.